Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu haftaki açılımımızda neler göreceğiz, ne mesajlar alacaksınız. Horoskop açılımının ikinci bölümü. Doğum haritasındaki evlerin konularını dikkate alarak yapıyorum bu açılımı. Evet, şimdi ilk kart eş, partner, ortak ya da önemsenen kişi, konu. Karşınızda duran şey nedir? Ne ile ilgilidir? Onunla ilgili olacak. Kupa beşlisi. Şimdi burada biraz negatif bakma eğiliminde olabilirsiniz bu konularla ilgili gündeminize. Kaybettiklerinize odaklısınız ya da sahip olamadıklarınıza bakıp kendinizi üzüyorsunuz. Halbuki devrilmemiş iki kupa var burada. Sahip olduğunuz şeylere odaklanmalısınız. Yani belki de bir süreliğine daha azıyla yetinmelisiniz ama sonuç olarak her şey sizden alınmadı diyor kupa beşlisi. Belki de bir fırsat kaçırdım diye düşünüyorsunuz. Ya da belki bir ayrılık oldu ya da işte fiziksel olarak ayrıldınız, devam ediyor olsa bile ilişki. Yani özleyeceksiniz vesaire, istemediğiniz bir şeydi bu vesaire. Yani sizin sevdiğiniz, hoşunuza giden bir şeyle ilgili bir kaybetme hissi yani içerisindesiniz ama yani buradaki duygu durumu uygun değil diyor kupa beşlisi. Yani siz belki de tabii sınırlarınızı da görmüş olabilirsiniz bu konuda. Yani yapabileceğiniz şeyler var, yapamayacağınız şeyler var. Bu da sizin canınızı sıkmış olabilir ama sonuç olarak burada başınızı çevirip sahip olduklarınıza odaklı olmalısınız diyor. Gelelim değişim dönüşüm konunuza, bakalım orada ne göreceğiz. Evet, burada şimdi saraylı bir kart çıktı. Belki de 20 yaş civarı genç bir insan ya da çocuklarla ilgili bir konuda değişim dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Hava grubu burçlarından biri de olabilir bu kişi. Haricinde tabii burada belki de yoğun bir zihinsel aktivite de söz konusu olabilir. Hızlıca bir şeyleri yoğun bir şekilde yani bir şeyleri düşünmek zorunda kalabilirsiniz. Bu neden kaynaklı olabilir? Hiç beklemediğiniz bir konu ortaya çıkmıştır mesela. Yani nasıl çözeceksiniz bunu? Ne diyeceksiniz siz? Yani bununla ilgili olarak kendinizi biraz acemi hissedebilirsiniz. Yani ne yapacağınızı bilemez vaziyette bulabilirsiniz bir konuyla ilgili olarak. Ya da belki de geçmişte olan bir şey karşınıza çıkmıştır. Onu hatırlamaya çalışıyorsunuzdur mesela. Hani bir şekilde bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz yani. Ama işte bu konuda çok güçlü bir pozisyonda değilsiniz. Fakat buradaki gerilim bir anda ortadan da kalkabilir. Sakin ve soğukkanlı olabilirseniz. Yani bunun için de sorular sorun diyor mesela. Yani burada belki de kendinize sorular sorabilirsiniz. Yani hani konuyu kavrayabilmek için Tabii karşınıza bir kişi varsa da onunla da iletişim dahilindeyse eğer bu konu, ona da sorular sorarak hem sakinleşirsiniz hem de konuyu daha çabuk bir şekilde çözebilirsiniz. Gerilim bir anda ortaya çıktığı gibi bir anda da ortadan kalkar ve hatta belki de burada sizin haklı olduğunuz ortaya çıkabilir mesela. Yani burada daha sağlam bir pozisyon alabilmek için burada güzel bir hamle yapmış olursunuz yani bu şekilde davranarak. Gelelim sonraki karta. Burada da hayatın anlamını daha derinden anlayacağınız, belki de algınızın genişleyeceği konunuz nedir acaba? Onunla ilgili olacak, belki de ufkunuzu açacak konu. Kılıç üçlüsünü görüyoruz şimdi. Zorlayıcı bir deneyim, belki de bırakmanız gereken bir şey var der size kılıç üçlüsü. Şimdi mantıklı düşündüğünüzde o bırakmanız gereken şeyi de göreceksiniz aslında. Yani burada bir sızı duyuyoruz. Yani kalbimiz sızlıyor, kırılıyor ya da bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Artık bize zevk ve destek vermeyen bir şey var. Bize faydası olmayan bir şey var burada. Yani olmasını istediğimiz bir şey olmadı ya da olmasın dediğimiz şey başımıza geldi. Böyle bir durum olabilir. Yani burada tabii ki bir ilişkinin bitişi de anlatılıyor olabilir. Yani artık daha çok sinir bozucu gelişmeler olmaya başlamıştır. O zaman bırakmanız gerekebilir ama bu mutlaka öyle olmak zorunda değildir. Yani burada belki de hayatınızın içerisinde var olan ve şu ana kadar kullandığınız, efendim faydalandığınız ya da size zevk veren, keyif veren bir şey de olabilir. Bir yolunuz, yönteminiz, efendim bir bakış açınız, alışkanlığınız, bir uygulamanız, bir aracınız bile olabilir. Yani ondan dolayı burada sadece alışkanlık olduğu için ya da size zor geldiği için onu bırakmak istemiyorsunuz ama artık o tuttuğunuz ip canınızı yakıyor. Yani bırakın gitsin der burada kılıç üçlüsü. Gelelim sonraki karta. Burada da kariyerinizle ilgili gündeminizi görmüş olacağız ya da size saygınlık kazandıracak olan şey ya da nasıl görünüyorsunuz acaba, onunla da ilgili olabilir. Tılsım Prensi. Yine bir prens kartı. Fırsatlar sizinle diyebiliriz. Şimdi Tılsım Prensi de yine 20 yaş civarı genç insanlar ya da çocuklar. Burada da toprak grubu burçlarından biri yine anlatılıyor olabilir. Belki de böyle bir kişi size yardımcı olacak olabilir ya da bu konular daha çok gündeme gelecek olabilir. Haricinde tabii burada yapmak istediğimiz, belki de inşa etmek istediğimiz, oluşturmak istediğimiz bazı şeylerle ilgili olarak bunları nasıl yapabileceğimizle ilgili bir fikrimiz olmadığını söylüyor.
Ya da bunlar bir anda da olmayacak. Büyük çaplı bir şey olabilir, büyük bir hedef olabilir. Yani o zaman ulaşılabilir hedefler belirleyin kendinize diyor. Daha sağlam bir pozisyonda değilsiniz yani. O yüzden burada daha ulaşılabilir hedefler belirleyin. Daha adım adım ilerlemeyi tercih edin. Yani bu şekilde yani ulaştığınız noktada hem kendinize olan güveniniz artar, güçlenirsiniz. Hem de bir etrafınıza bakar, yeni bir plan yaparsınız, yeni bir hedef belirlersiniz şeklinde. Ya da burada mesela karşınıza belki de yeni konular çıkar, öğrenmeniz gereken ve bu benim ne işime yarayacak diye bakıyorsunuzdur mesela karşınıza çıkan şeye ama dikkatinizi verin, mutlaka o öğrenmeye çalışın, gelecekte işinize yarayacak der. Ya da mesela karşımıza çıkan seçeneklerde de faydalı olanları, efendim işe yarayacak, kullanılabilir, pratik olan seçenekleri tercih etmemiz gerektiğini, yani güzel ya da estetik seçenekleri değil der aynı zamanda Tılsım Prensi. Gelelim sonraki karta. Burada da arkadaşlarınız, size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz nedir onu görmüş olacağız. Ya da ideallerinizle ilgili olabilir. Gruplarla ilgili de olabilir. Tılsım Kralı'nı görüyoruz. Orada da 40 yaş civarında daha büyük bir erkek belki de ön plana çıkacak olabilir bu konuda. Haricinde burada da yine bakın. Yani bir şeyleri oluşturmak, ortaya çıkarmak, inşa etmek, efendim yenilemek, güncellemek, tamir etmek gibi bir gündeminiz olabileceğini söylüyor. Ve uzun zamandan beri belki de yapmak istiyordunuz ama bir türlü fırsat bulamıyordunuz. Artık nihayet bunu gündeme alabileceğinizi söylüyor. Fakat burada bir an önce bitireyim <laughs> enerjisiyle işin başına geçmeyin der Tılsım Kralı. Yani o zaman sonuç sizi tatmin etmeyecek ama kullandığınız yollara, yöntemlere, uygulamalara, araçlara vesaire ya da sözlerinize, davranışlarınıza belki de kendinizi ifade edeceksiniz. Öyle bir şey de olabilir elbette. O yüzden bunlara ne kadar özen gösterirseniz sonuç sizi o derece tatmin edecek der Tılsım Kralı. Tabii burada Kral Midas'la da ilişkilendirilir Tılsım Kralı. O yüzden hani burada belki de maddi güvende olma ihtiyacını aşırı önemsiyor da olabilirsiniz. Hani bu konularda biraz düşünmekte fayda olabilir. Gelelim son karta. Burada da kontrolümüzün dışındaki gündemimiz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Sürpriz niteliğindeki gelişme diyebiliriz ya da hayal dünyamız. Tılsım Kraliçesini görüyoruz. Toprak grubu burçlarından bir kadın. Belki de bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir bu kişiyle planlarınızda olmasa da. Haricinde tabii burada sabırlı, uyumlu yine ve bulunduğunuz pozisyonun aslında Yani gelişebilir ve de hedeflerinize çok yakın bir pozisyon olduğunun da farkında olmalısınız der Tılsım Kraliçesi. Yani burada belki de işte ideallerinize ulaşmayla ilgili olarak, hayallerinize ulaşmayla ilgili olarak da aslında oldukça ilerlediniz. Yani bunu da görüyor olabiliriz Tılsım Kraliçesi ile. Yani burada zaten Tılsım Kralı'nı idealleriniz bölümünde görmüştük mesela. Yani burada artık bununla ilgili bir gündem oluşabilir. Hani karşınıza bununla ilgili fırsatlar çıkabilir diyebiliriz. Ama öncesinde işte hani bir kendinizden bir şüphe duyma gibi bir durum söz konusu olabilir burada. Acaba akıntıya karşı mı kürek çekiyorum? Hani istediğim şeyi yapamayacak mıyım acaba diye bir kendinizden şüphe edebilirsiniz ama hayır, yani siz doğru yolda ilerliyorsunuz. Güvendesiniz, merak etmeyin. Hani istediğiniz şeyler olacak ama bugün değil. Fakat çok az da kaldı. Mesajı da vardır aynı zamanda Tılsım Kraliçesi'nde. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.